Evet, merhaba arkadaşlar. Hemen sizinle çok çabuk tavuk suyu çorbası yapıyoruz. İlk önce haşlamış olduğum tavukları çok az, yani çok yarım yani bir tavuk göğsünün yarısı kadar. Ben işte az yapacağım için o kadar kullandım. İlk önce haşlıyoruz. Haşladığımız tavukları çıkarıp tiftikliyoruz. Daha sonra ben pilav yapabilmek için bu haşlamış olduğum tavuk suyundan 2 su bardağı su ayırdım. Pilav yapacağım. Şimdi bir bardak sıcak su daha ilave ediyorum. Şimdi yarım çay bardağı arpa şehriyesi koyuyoruz. Eğer yoksa sizde tel şehriyesi normalde aslında tel şehriyesiyle yapıyorum. Ben olmadığı için arpa şehriyesi koydum. Siz istediğinizi kullanabilirsiniz. Ve tiftiklediğim tavukları da içine bırakıyorum şimdi. Güzelce kaynatacağız arkadaşlar. Kaynayınca da iç harcını, terbiyesini yapıyoruz arkadaşlar. 2 yemek kaşığı yoğurt, 1 yemek kaşığı un, 1 adet yumurta. Sadece sarısını da kullanabilirsiniz. Ben yumurtayı kırıyorum. Hepsini kullanıyorum ve yarım limon arkadaşlar. Yarım limon da koyuyoruz. Bunu iyice terbiye edeceğiz. İyice çırpacağız. Hazır kıvama geldiğinde çorbadaki şehriye ve tavuklarımız kaynadığında da bunun suyundan alıp terbiyeye kavuşturacağız ve karıştırdıktan sonra iyice ilave edeceğiz arkadaşlar. Çok basit tavuk suyu çorbası. Ben çok seviyorum. İçerisine eğer bir tane limon da sıkabilirsiniz. O zaman hiç tavuk suyuna çorbanın yanında limon servis etmenize gerek yok. Tadı da çok güzel oluyor. Ama ben sadece yarım limon suyu kullandım. Hem terbiye için hem de tadı güzel olsun diye. Ve arkadaşlar bir tatlı kaşığı tuz ekliyoruz. Ben eklemeyi unuttum kaynamadan önce. Evet arkadaşlar, şimdi kaynamaya başladı. Suyundan biraz alıyorum. Terbiye yapacağım kaseye. Evet, çırpıyorum tekrar. Ve ben biraz karabiber ekliyorum. Tadı lezzetli oluyor. Ama çok gitmemiştir umarım. Yani bir çay kaşığının ucunda koyabilirsiniz. Evet, kaynamış olan sudan aldım, terbiyeme karıştırdım. Şimdi yavaş yavaş ekleyeceğim.
Evet arkadaşlar, ekleyip karıştırmam lazım. Yavaş yavaş. Evet, çok leziz kokuyor. Altını biraz kıstım. Hepsini ekledim arkadaşlar. Şimdi karıştırıyorum güzelce. Böyle kısık ateşte 10 dakika kadar pişirebiliriz. Kaynayana kadar. Daha sonra altını kapatıp bir 5 dakika bekleyip servis edebiliriz. Ve servis etmeden önce üzerine tereyağı kavurup dökebilirsiniz. Ben öyle yapıyorum. Çok lezzetli oluyor. İşte bu kadar arkadaşlar. Şipşak tavuk suyu çorbası. Çok lezzetli. Hepinize afiyet olsun. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. İşte bu kadar.